Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte niye böyle garip hareketler yapıyorsam kamera çıkınca bir hoşuma gidiyor ya. Bu kamerayı da bu arada Kübra Nisa'dan emanet aldım. Kübra'cığım teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'ta Rainbow Friends'in bildiğiniz çakmasını yapmışlar ama ben onu da beğendim ya. Ben Rainbow Friends tarzı oyunları demek ki gerçekten beğeniyorum. Bugün yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet ve Dorişkon var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
bulduk abi.
Evet arkadaşlar, şimdi niye Rainbow Friends'in çakması dedin abi diye duyar gibiyim. Öyle bir şey demiyorsanız da ben yine de açıklamak istiyorum. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunun adı Random Friends.
Nereden bulmuşlar ya? Hiç duymamıştım.
Ben de hiç duymamıştım.
<chuckles>
Buyurun arkadaşlar. Evet zaten şurada da yazıyor. Yani karmaşık arkadaşlık.
Kanka bu oyunu sen mi yaptın?
Kanka saçmalama. Ben bir oyun yapsam böyle mi yaparım kanka?
Her renk var.
Bilmiyoruz. Bir girince göreceğiz, sürpriz.
Karmaşık.
Evet acaba ben mi yaptım oyunu? Birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Pratik niye öyle bir şey dedi Kübra sence? Oyunu sen mi yaptın diye. Ben yapmış olabilir miyim Kübra'cığım?
Bence olamazsın çünkü çok koyu renkleri.
Evet ben biraz daha açık takılırdım. Doğru söylüyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Rainbow Friends'te belli başlı eşyaları topluyorduk ve bir sonraki bölüme geçiyorduk. Bu oyunumuz için de aynı şey geçerli. Yine bizden belli başlı eşyaları toplamamızı isteyecek. Örnek veriyorum ki diyecek ki mesela Kübra'cığım oyuncak ayı topla. Ne işimize yarayacaksa.
Oo!
Ama buradaki yani daha çok işe yarayan şeyler toplattırıyor. Onu söyleyeyim. Zaten oynarken anlayacağız.
Han Kanal, Han Kanal, şuradaki adama bak çabuk çabuk.
Bu arada nerede? Ayı mı?
Bak şurada.
Aa Scooby-Doo lan bu.
Hayır, ayı değil, Scooby-Doo işte. <chuckles> O da bizle geliyor, yaşasın.
Scooby-Doo. Aa bak Scooby-Doo var lan.
Scooby-Doo, where are you?
Bu şarkıyı herkes niye biliyor acaba?
<chuckles>
Çok garip arkadaşlar. Yani herkesin beynine yüklenmiş durumda bu şarkı. Şimdi güzel bir şekilde devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pratik bu hangi karaktere benziyor sen bilirsin kanka. Baktın mı anlaman lazım.
Bu kurbağa bırak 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 bırak.
Yes, osuruklu kurbağaya benziyor kanka. Bunun da oyunu vardı. Şimdi arkadaşlar yavaştan oyunumuz bize neler yapacağımızı, neler edeceğimizi her şeyi anlatacak. Bu oyunla alakalı bir şey mi hiçbir fikrim yok. Ama nedense böyle bir görsel koyulmuş. Ya buradaki karakter mi kaçırılmış mesela? Biz polis miyiz? Onların hepsini birazdan anlayacağız.
Oha, bir şey oluyor kanka.
Aa osuruklu kurbağa var lan.
Dora osurmaya başlamış bile. <chuckles>
Evet. Aa ben ne arıyorum lan orada?
Han Kanal tuvalette sıkışmış.
Kanka hapse mi düştün?
Allah diyor biraz yardım edin. Baba anneme kredi kartı reddedildi. Bu yüzden beni hapse attılar.
Eyvah.
Evet çıkmak için anahtarı bul.
Seni kurtaracağız kanka, merak etme.
Şimdi arkadaşlar bu oyunda neden ben hapse atıldım ondan bahsederek başlayayım. Arkadaşlar oyunumuzun başlangıcında aslında biz bir oyun alanına geliyoruz. Bildiğiniz jeton atarak oyun oynanan Atari salonlarından bir tanesine geliyoruz. Ve oynamışım oynamışım. Tabii ki param çıkmadığı için adamlar da beni almışlar ve hapse atmışlar. Ya ben aslında ya gerçek Han Kanal burada da diğer Han Kanal, yalancı Han Kanal hapse atılmış. İlk görevimiz 12 tane anahtar bulup kankamız Han Kanal'ı kurtarmak. Kendime de kanka demek garip hissettirse de.
Yine de güzelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Etrafta yaratıklar var. Dikkat edin, oyunun da sesini birazcık açayım ki duyayım ya. Kübra neler düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki bu bir şey diyeceğim.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Her şeyden bir şey çalmışlar. Bak burayı da Freddy'den çarpmışlar. Five Nights at Freddy'den.
Evet, Five Nights at Freddy's'ten de çok fazla var. Çok güzel. Kübra bugün çok güzel şeyler, analizler yapıyorsun sen ya. Tebrik ederim seni.
Kanka
Teşekkür ederim
Evet.
kurbağa peşimizde.
Hakan ağacığım.
Kübra'cığım yorumlara şu anda Kübra ablayı öper misin diye yazmışlar. Gel yanağından öpüyorum seni tebrik etmek amaçlı. Kübra.
Ay teşekkür ederim Hakan ağacığım.
Evet, Kübra'cığımı şöyle sarı sarı saçlarından öpelim.
Abi.
Mo.
Dora'yı yakaladılar, yardım edin.
Ya.
Lan daha oyunun başındayız. Ne ölüyorsun 2 dakikada Dora ya? Adama şimdiden oyun yapımcısına 10 Robux kazandırdın Dora'cığım ya. Vallahi sinir ettin beni. Gıcık ettin.
Abi,
Heh.
abi ben anahtarı götürürken <laughs> öldüm.
Kardeşim gözünü seveyim. Anahtar ya, yaratıklar herhalde bellidir değil mi? Şekilleri, şamalları. Şimdi
Abi hayır, ben o kanalizasyona giriyordum, beni yakaladı.
o ne lan? Bu yaratık mı? Yo, bu normal bir insan. Şimdi Han kanalı kurtarmak için ben 3 tane anahtar getirdim. İlk getiren kişi benim. Han kanalın Han kanaldan başka dostu yok mu diye düşünmeye başladım.
Bende de 3 tane var.
<laughs> Ya bir el atacak mısınız Han kanala? Bak Dora ölmüş. Mezarı burada.
Kanka iki tane bende var.
Abi doğamıyorum.
Dora bu ne la?
Aga be.
Doracığım sesinle bize eşlik et.
Abi
Yapacak bir şey yok.
Hakan nereye bırakacağım?
Kübra'cığım okları takip et.
tamam abi, ben size yardım.
O götürüyor seni.
Ha.
O ne lan? Yaratığın sesi geliyor bu arada.
Pratik abi kaç abi.
Böyle bir şeyler yapıyor.
Vallahi öleceğim. Abi.
Kaçtım Ahmet. Nereye gideyim kardeşim?
Oh.
Arkadaşlar şu anda bu arada oyunda şöyle bir şey var. En fazla üzerinize 3 tane item alabiliyorsunuz. Onun dışında alamıyorsunuz. Ondan dolayı 3'ten fazla almaya çalışmayın arkadaşlar.
Anlaşıldı kaptan. 3 tane almıştım ben zaten.
Sağ ol Kübra'cığım. Bu moli balığı mı ya?
Allah.
Moli balıkları çok kötü kokuyor diyorlar. Kübra sen moli balığı hiç besledin mi evinde?
Yok. Benim hiç balığım olmadı.
Hamsi falan yiyor musun?
Yok, ben balık da yemem. <laughs>
Orkinos?
Hamsi.
Orkinos
Yok, sadece somon balığı yiyorum.
somon balık mı ya? O ne lan?
Ya
Allah belanı vermesin. Gir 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 gir. Kübra balık dediğin nedir biliyor musun?
Kanka iyi bulmaya çalışıyorum.
Hamsidir hamsi. Hamsi yiyeceksin.
Ahmet kardeşim nerede?
ben yiyemiyorum ya.
Han Kanal.
Abi ne bileyim.
Hamsinin üzerine de... Ya biz burada... Allah belanı! Yürü git lan. Ya Kübra'cığım ben burada hamsi muhabbeti yaparken bir yaratık saldırıyor, bir pratik konuşuyor ya. Pratik hamsi seviyor mu kanka?
Ben
Hamsi bazen seviyorum kanka, bazen sevmiyorum.
Bazen seviyorum bazen sevmiyorum nedir oğlum.
Yani üst üste sevmiyorum. Bir kerelik olabilir.
Garip, her neyse ben pratiğin söylediklerinden hiçbir şey çıkartamadım. Anlayanlar yoruma yazmayı unutmasın. Ben hamsinin üzerine bir de helva yemeyi seviyorum. Ama
Vay.
Ne?
bu portakallı helva var biliyor musunuz? Portakallı helva yapıyorlar. İrmik helvası gibi.
He, onu evet, o güzel olur. Tamam, hatırladım.
Kübra bir dahakini hatırlatın. Açken video çekmeyelim ya. <laughs> Biz niye
Ay beni sıkıştırdı ya.
Yeme ye.
İmdat, imdat.
Ahmet kardeşim.
canımız çeke çeke. Arkadaşlar 3 anahtar daha getirdim yine ben. 6 anahtarı ben getirdim ya oyunda. Tek başıma oynuyorum şu an.
Ahmet de bu şey yapamıyor, seni bulamıyor, yerini bulamıyoruz.
Kanka yerde oklar var.
Kayboldu.
Abi ben yeri aramıyorum ki,
Ha.
Geç geç.
ben anahtar arıyorum.
Ben de bir sürü anahtar var yerde Ahmet.
Gel koy şunları pratik çabuk.
Görmedin mi?
Kanka pratik bitir.
Oh.
Kübra ölecek. Vay.
3 tane tamam.
Oh be.
Evet Han kanal kurtuldu yine oturmuştur.
Yaşasın.
Ben de oturayım abi. Oturma animasyonu almıştım. Şöyle oturayım. Ahmet saçımı mı kaşıyorsun kardeşim?
Oh be kanka.
Evet abi.
Saçımı kaşıdığını düşünmek istiyorum da <laughs> teşekkür ederim.
Kurtuldun.
Evet şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde boom, Han kanal oradan kurtuldu. Ve Han kanal ne diyor biliyor musunuz? Harika iş çıkarttınız arkadaşlar diyor ama Han kanalı kurtaran yine Han kanalda, onu bir farkında değil. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir portal varmış. Portalla evimize galiba ışınlanmamız sağlanacakmış. Ondan dolayı arkadaşlar yine bir eşyanın eksik olduğundan bahsediliyor. O eşyanın bulunması lazım. Kübra'cığım sence bu eşya ne olabilir?
Ne olabilir ki bilmem. Portal parçası mı?
Sigorta, sigorta.
<gasps> Ay ya Rainbow
Nedir portalı?
Evet.
Friends'ten gitmiş çalmış kopya çekmiş gelmişler.
Olabilir. Olabilir. Her şey orijinal olacak diye bir şey mi var Kübra'cığım yani?
Ankara.
Heh.
Evet. Bir şey diyeceğim. Neden seni kapattılar mesela beni falan değil ya da pratiği değil de.
Ya ben Rainbow videonun başında dedim ya çalmışlar diye. Özellikle bana gıcık oldular. Ondan dolayı.
Abi.
Ne?
Efendim Ahmetciğim.
Abi her şey orijinal olacak diye bir şey yok ama her şey sahte olacak diye de bir şey yok.
Evet Ahmet bu gidişte belediye başkanımız olacak arkadaşlar. Lan. Lan lan lan.
Kınıyoruz abi, kınıyoruz.
Yakalandın kanka.
Yakalanmadım ben. Sen.
Aha ben kaçacak yer. Heh, buradan gidelim.
Kanka şu an arkamda yaratık var ve Ahmet gelmesene, ne yapıyorsun çılgın çocuk?
Tamam.
Abi vallahi canlanacak, canlanamam.
Ahmet bugün işte sen ölürsün kardeşim.
Abi yardım edin.
Evet arkadaşlar ben ne yapıyorum? Tabii ki güzel bir şekilde kaçıyorum ve ilk fuse'larımı yerleştiriyorum. Kardeş sen burada böyle bekleyecek misin ya? Adamın adı zaten Bağdaş.
Ben bir sürü gördüm ama elim dolu o yüzden şey yapamıyorum.
Kübra burada Bağdaş diye adam var. Adam Bağdaş kurup oturmuş ya.
<laughs>
Aa, burada Han kanal var ve tuvalete kaka mı yapmış? Bakayım. Yok. Yeşil yeşil bir şeyler görünce acaba tuvalet mi dedim, şey mi, kakalamış mı dedim de. Ya Dora'nın ölüsü hala burada ya. Canım kardeşim benim, çok kötü ölmüşsün Dora'cığım.
Abi ben sizi izliyorum.
Dur yanına oturayım.
Abi bende sadece yüzüm gözüküyor.
Ahmet kaç, Ahmet gitme, Ahmet kaç.
Dora şu an ne yapıyor lan?
Abla.
Elimi ısırıyor gibi gözüküyor. <laughs> Kalktı tamam. Elimi biraz ısırıyorsun gibi gözüktü. Evet şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde toplamda 6 tane fuse götürmüşüz. Sigorta götürmüşüz. Devamını da götürmek zorunda mısınız? Evet zorundayız abi bölümü geçmek için. Bu arada oyunda bu botlar çok tatlı değil mi ya? Şişko şişko adamlar yapmışlar.
Oyun güzel kanka.
Bence de güzel yapmışlar. Tamam konuyu biraz araklamışlar, ona bir şey demiyorum ama yani devamı güzel yani. Oyun ana teması kötü değil. Bu arada ikinci bölüme geçtik. İki tane yaratık var. Şu anda ikisiyle de karşılaşmadık ama onu da söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi.
Scooby-Doo.
Where are you?
Aklıma takıldı ya.
İlla şarkısını söylemek mi istiyorsun? Abi sen küçükken izliyor muydun Scooby-Doo'yu?
Evet abi.
Kübra sen izliyor muydun Scooby-Doo'yu?
Evet, ben çok seviyordum hem de.
Pratik sen seviyor muydun Scooby-Doo'yu?
Evet kanka.
Tamam o zaman arkadaşlar madem hepiniz izliyorsunuz. Scooby-Doo'nun arabasının ismi neydi? Hadi bakalım.
Abi yeni canavarla karşılaştım. Abi çok hızlı koşuyor.
Ahmet, soru sordu.
Öleceğim.
Şey, mistik bir şeydi, misteri bir şeydi, gizemli bir şey. Dur gelmiyor aklıma, biliyorum.
Hadi hadi doğru söyleyeceksin. Ne olabilir?
Bir gel, dilimin ucunda gelmiyor. Gizem aracı mıydı? Ya İngilizcesi geliyor, Türkçesi gelmiyor aklıma.
Makine makine.
Evet.
Makine.
Çamaşır.
<laughs> Ya doğru mu?
Ney?
Hayır değil doğru. Çamaşır makinesi değil.
<laughs> Ben hiç izlemedim onu.
Neydi? Mystery Machine'ydi galiba. Yani gizem
Ma
Murder Mystery.
makinesi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Maşina.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Öldüm mü?
Abi hayır da
Heh.
Hayır da.
bir burada niye Aristot var, bir iki önümde bir şey çıktı. Bana çarp çay abla konuşamıyorum.
Ahmet gitme. Ahmet gitme.
Bana çark çıkarttı bir tane, öleceksin dedi bana şimdi kovalıyorlar.
Aristo mu var etrafta?
Evet abi posteri var.
Allah! Ben bir şeye bastım kanka, bu ne?
Aristo ne alaka oğlum bu oyunla?
Ne bileyim.
Hayır. Lan! Abi ölürsek bir de canlanamıyoruz ha. Onun da bir stresi var bende şu an.
Abi var var, canlanabiliyorsun. 100 Robux.
Oha.
Ne?
<laughs> Abi kanalizasyon.
Ödüm koptu.
Kübra bütün şeyimizi burada
Ödüm koptu.
Allah! Dora gitmiş.
kullandık. Arkadaşlar bir tane yine doğru ölmüş. Pratik gel gel, 2 saattir niye koymuyorsun?
Bende de var. Bende de bir tane var.
Korkuyorum.
Korkuyorum ne, şurada o iki oda geçeceksin altı üstü. Oh. Koy şuraya da.
2 tane var.
2 saattir yaratık bizi oradan buradan öpmeye çalışıyor.
Oh be!
Allah'ım yarabbim.
Öptü mü kanka?
Al pratik sen de gel şuraya bağdaş kurun birlikte bak bu adamla birlikte kanka. Birlikte öyle orada bağdaş kurun. Ne haber Kübra? Evet.
İyi ne olsun ki ya. Oha.
Arkadaşlar bu bölümü de güzel şekilde tamamladık. Sanırım çalışıyor. Bir ıkınıyor gibi vurdurmakla.
Ahmet çekil kenara, yanıyorsun.
Of.
Patladı.
Ahmet.
Uy.
Uuu, you sound bozuldu da.
Ya bu şey niye bozuldu?
Sanırım çalıştıramadım.
Han kanalı seslendiriyor Ahmet. <laughs>
<laughs>
Yanlış bir şey yaptık galiba kanka.
Evet arkadaşlar ara gaz vermeden direkt basınca motora kurumuş yağ kaçtı kanka, patladı motor.
Bir işi beceremediniz.
Evet.
Niye bozdunuz bunları? Yanlış yaptınız.
Arkadaşlar şimdi buradan kaçmak için yeni bir şey yapmamız gerekiyor. Oyun bizden ne istiyor? 16 tane ATM'yi patlatın diyor.
Kolay.
A!
Etraftan ATM'leri bulacağız. Patlatacağız çıtır çıtır. Yani bir şey geri götürmek yok, getirmek yok. Bakalım nasıl bir şeymiş. E'ye basılı tut. Bum.
Aha burada da var bir tane.
Kübra'cığım onu da sen bir patlat.
Hop bum.
Bence bu görev çok hızlı bitecek. Yani buna...
Ama 3 tane yaratık var değil mi?
A, yerden yaratık geliyor.
Evet artık 3 tane yaratık var diye biliyorum.
Dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat etmeliyiz.
Kır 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 kır. Burada var mı? Yok. Kübik çabuk.
Aha burada bir tane var. Ben gidiyorum bunu kırmaya.
Sen onu kır, ben devam ediyorum.
Bir tane de ileride görüyorum.
Burada insanlar var.
Nedir?
Evet bir tane daha kırdım.
Kıracak olduğumuz şeyleri bulamadım.
4 tane kaldı arkadaşlar, kırarsınız. O ne lan? Bu yaratık değil.
Denk gelmedim hiç.
Evet.
Adam öyle bir avatar yapmış ki yaratık sandım.
Bir tane daha kırdım.
Allah ne yapmasın sen. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Bir şey geliyor. Bir şey aşırı derecede geliyor evet.
Bir şey
Kendini yere vura vura geliyor hem de.
Aa Kübra yine şey var. Turuncu vardı ya Rainbow Friends'te koşu.
Aa, onun gibi mi?
Onun gibi evet. Daha nasıl anlatılabilir bilmiyorum.
Ana!
Ya bir oyunu tarif ederken başka bir oyundan anlatmak.
Abi ya harbiden.
Hani Five Nights at Freddy's var ya. Oğlum ne oluyor lan? İyi buraya gelemiyorlarmış. Arkadaşlar
Abi bir tren var. O geliyor.
bir tane tren mi var?
Tren değilmiş, oyuncak makinesi.
Bir şey benim peşimde, bir şey
Ya Dora.
Ha ben bir tane daha patlattım abi.
benim peşimde.
Ahmetçim.
Hiçbir şey göremiyorum.
Sonuncuyu buldum. Sonuncuyu patlatıyorum.
Patlat.
Çabuk
Patlat.
Patlat Ahmet, patlat
Ahmet.
Millet
kurtulalım.
Patladı.
kafasını vuruyor. Ben de vuracağım şimdi ekranlara.
Oh.
Evet. Güzel şekilde burayı da tamamladık. Kübra'cığım merhabalar, nasılsın?
Vallahi koşmaktan bir tap düştüm ya.
Bir şey söyleyeceğim. Biz teknolojik bir hayatta yaşamıyor muyuz? Gaz lambası ne lan?
Ben de anlamadım.
Ay hayatım boyunca hiç gaz lambası evde hiç yaktığımızı hatırlamıyorum yani.
İnsan fener koyar.
Doğduğumdan beri, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bu arada evinde gaz lambası kullanmış olan daha önceden gören varsa yorumlara yazsın. Ben görmedim için.
Ben.
Kim? Sen gaz lambası yanarken gördün mü?
Ben girdim.
Uyan güzel, aç
Evet.
Lan ben görmedim.
gözünü, çık artık buradan.
Sen nasıl gördün Ahmet? Senin yaşı nasıl tuttu?
Anneannem sayesinde.
Her neyse <laughs> gidiyorum ben.
Bir şey diyeceğim, şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar oyunu kapatmak gerekiyormuş. Toplamda 18 tane şalteri aşağı indireceğiz.
Şalter.
Ve görevi tamamlamış olacağız. Evet bir tane indirdim. Hadi bakalım burada en iyi kim olacak hep birlikte görelim.
4 tane yaratık var, çok dikkat edin.
Evet arkadaşlar bir tanesini daha güzelce şu anda indirdik. Yani geriye çok bir şey kalmadı. 13 tane. 12 tane. Hayır.
Oy, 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 dikkat et.
Abi ne yaptın abi?
Oo!
Şalterin yanında bekliyor yaratık.
Helal abi.
Dora gördün mü?
Gördüm abi, yanından geçti.
Kardeşim inanılmaz bir sahneydi. Direkt önüme yaratık çıktı ve...
<laughs>
Kanka 2 şalteri kapatıyorum.
Lan burada var ya, bunu niye açmadın Ahmet? Hıyar mısın?
Nerede?
Kapının arkasında vardı. Arkadaşlar çok...
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben hiçbir şey görmemek abi.
Ya abi onları ben kapatayım ya. Oo.
A, tamam.
Ahmet kim daha çok kapatırsa ona ödül vermiyorlar kardeşim. İstiyorsan gidip yatabilirsin yani.
Kanka 4 tane kaldı.
Ben yatmaya gidiyorum.
Haydi.
Allah.
Yatırırlar Ahmet, yatırırlar. Görürsün uyudun. Ya git abicim, git bacım ya.
Ya ben bir tane tünele girdim çıkamıyorum.
Abacım buradan gider misin?
Bu ne? Sonsuz gibi.
Kübra bir dakika, çok kötü durumdayım.
Pratik abi çok korktum.
Ay. Kim yaptıysa helal olsun. Kim yaptıysa harbiden helal olsun. Yaratık tam böyle yaklaşıyordu.
Son anda Ahmet kapadı son şalteri.
Evet, helal olsun arkadaşlar kim yaptıysa. Evet, derin bir nefes aldık. Artık birazcık daha rahatlamaya başladık arkadaşlar. Bir mutluluk gelmedi değil. Alttan alttan bir mutluluk geliyor. Niye alttan alttan geliyor Kübra? Her kalbimden beynime doğru çıkıyor.
Kanka giderek zorlaşıyor mu? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, Dora ölmüş, cesedi gelmiş.
Aha.
Siz görüyor musunuz?
Evet.
Evet, yatıyor.
Sen bir de bana bak ayaklarım.
<chuckles>
Aa, bu kim?
Evet arkadaşlar, oyunu kapattık.
O kim ya?
Bu da oyunun gördüğünüz gibi yapımcısıymış. Bak bak, ağzı oynuyor.
Blap blap blap.
Diyor ki buraya gelip oyunumu mu mahvedebileceğini zannediyorsun diyor.
Kahraman olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hayır. Burası benim dünyam. Bu oyunu yapan arkadaş kendini bayağı bir kaptırmış oyuna. Onu da fark ettim ben. Kübra, sen de böyle bir oyun yapmak ister miydin?
İsterdim baksana. Yani büyüdü.
Evet. Oh. Adamın oyunu Kübra, adam isterse büyür, isterse bizi öldürür. Her şeyi patlatıyor.
Adam CEO'ymuş kanka.
Kanka adamın ayağı yandı, haberi yok. Siyah oldu. Arkadaşlar bu abiden kaçmak birazcık zor olabilir bizim için, haberiniz olsun. Şimdi oyunun sesini bir kapatalım.
Ne tarafa gideceğiz kanka?
Kanka galiba oyalayacağız abi, klasik. Oyaladıktan sonra da artık ne yaparsak yapacağız.
Ha.
<laughs>
Allah bismillah öyle bir tekme attı ki.
Tekme atıyor ya.
Kübra Q'yla kaç, Q'yla. Evet.
Popomuza tekme yiyoruz ya.
Abi uzaklaşın bilerek.
Ha.
Sadece uzaklaşın. Zor değil.
Ben uzaklaşıyorum. Ahmet <chuckles> futbol topu gibi oldun kardeşim.
Ahmet'le bana o kadar vurdu ki.
O ne lan? Oha.
Oha!
Arkadaş.
Yuh sana be, yuh.
Arkadaş ne oluyor? LOL mu oynuyoruz oğlum? Bunlar ne böyle? Aha toplar geldi şimdi. Ya herhalde oyun dünyasının en zor bosslarından biri. Her zaman söylediğim laflardan biri. Aha!
Oha!
Saldır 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 çabuk. Saldır CEO'ya sal.
Nasıl saldıraca
Topları... Ah, pratik gitti.
Blade Ball'a döndü oyun.
Paramparça etti.
<laughs>
Pratik abi gitti. Abi değmedi ki bana.
Geliyor.
Abi adam topa çevirdi, bu ne? Kaçın. Hayır. Abi can doldurun, can doldurun. Heh, güzel gidiyoruz. Kendi kendine doluyor değil mi can? Güzel. Evet, Ahmet'i kötü sıkıştırdı.
Bırak Ahmet'i lan.
Bırak lan Ahmet'i.
Terbiyesiz adam.
Ahmet ölme, uzak dur biraz sen.
Abi.
Kübik güzel kaçıyorsun. Ah be.
Allah. <laughs>
Tamam, şimdi bana sardı bu dayı. Kaçayım biraz.
Evet. Ah, topları attı. Abi şunları dikkatli kullanın arkadaşlar. Harcamayın boşuna. Durunca onlar saldıracağız. Evet, Ahmet çok kötü.
Şimdi.
Hayır hayır hayır.
A, ben ölüyorum abi, öleceğim.
Kübra saldır çabuk.
Aa!
Güzel, yarı canı gitti.
Ben
Ha gayret. Devam edin. Ahmet kaç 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 kaç.
Görüşürüz abi, bay bay.
Ben Ahmet'e yardım etmeye çalışacağım.
Ahmet'i bırak.
Ahmet'in canı gitmiş ya.
Kübra Ahmet'i bırak diyor.
Kaç Ahmet kaç.
Daha kötü oldu.
Allah!
Lan.
Dora, Kübra sen de gittin.
Dora ile Kübra'yı karıştıran pratik abimiz.
Evet.
Aha yumurta. Bu ne?
Oha!
Ay ölmek üzereyim.
Kübra zor, gitti.
Ay ya hayır ya.
Abi.
Hayır, Allah!
Ahmet.
Kanka kurtarın bizi.
Ahmet. Ahmet bu ne kadar zor kardeşim bu.
Çok zor ya.
%1 canım, Allah!
Yova gitti.
Han kanalım tek kaldın.
Yova gitti, ben tek kaldım.
Param yok bir.
Allah!
Hayır, oyunun yapımcısına kaybetmek istemiyorum.
Çok dikkat et, yapabilirsin.
Kanka başaracaksın.
Iska.
Allah! Onlara dikkat et.
Kübra. Kübra bir konuşmana bitirdi işi Kübra.
Allah!
Allah şamar etti bizi.
Ana!
Ya Kübra orada konuştu, ondan battık ya. Vallahi bu kadar da olmaz.
Ben mi vurdum sanki?
Yok işte, yok atlattın adamı dedi.
<chuckles>
Öldük, anında öldük ya, bu kadar mı olur? Herkes yenildi.
Bu ne be?
Arkadaşlar aşırı zordu boss. Yani kaçmanın imkanı yok. Kaçabilen var mıydı? Kaçabilen yoktu. Adam geldi mi animasyon görüyor, yapıştırıyor zaten.
Yok ya.
Oyun güzel miydi derseniz bence güzeldi bu arada. Eğer ki arkadaşlar videomuza 10K like gelirse ikinci bölümle bu oyunu tamamen tarihe kazıyoruz. Onu da söylemek istiyorum.
Bu boss'u temizleyeceğiz kanka.
Evet, aynen öyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Random Friends isterseniz 2 saniyenizi ayırın ve like atmayı unutmayın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.